Evet. Küçük arıcımız. Oğluşum artık bundan sonra benimle birlikte arılara bakacak.
Hı hı.
Evet. Nasıl, korkuyor musun?
Çok bir korkum yok, arılar yatıyor.
Yatıyor diyorsun. Nereden biliyorsun yattığını?
Uyuyor. Sen söyledin demin.
<laughs> Kovanlarına girdi dedim, evet. Şimdi bal hasatımızı yaptık. Onun için şimdi sadece kış için hazırlıklara başlıyoruz yavaş yavaş. Arılar sakin olduğu için körük yakmayacağız bugün. Onu sana daha sonra öğreteceğim. Bugün sadece bakımını böyle bir yapacağız. Suyunu vereceğiz. Daha sonra biraz daha erken gelip şey yapacağız, bakımını yapacağız. Kış bakımını. O zaman körük yakmasını da öğretirim, gösteririm. O zaman şapkanı çıkar. Bunu tak. Kenara. Evet. Fermuarını da çek. Evet. Küçük arıcımız. <laughs> Ama şey gibi oldun ama arı gibi oldun. <laughs> Evet. Ben de astronot.
Annem uzaylı oldu.
Uzaylı şeyini de bunu kapatalım. Hop. Evet.
Annem astronot, ben de.
Evet. Şimdi arılara bakmaya gidiyoruz. Bay bay.